Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Seçim İstanbul serimizin son bölümüyle karşınızdayım dostlar. Peki neden son bölüm? Çünkü bu bölümde sizler birlikte belediye başkanlığımızı ilan edeceğiz ve serimizi yavaştan bitirmeye çalışacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, ekrana baktığınızda son iki gün kalmış durumda ve ben haritanın yarısını ele geçirmiş bulunmaktayım dostlar, gördüğünüz üzere. Hatta sizlere şu şekilde göstereyim. Bayağı bir şekilde geliştim. Son iki günde de şuraları alabilirsem gerçekten çok güzel olacak. Büyük ihtimal seçimi ben kazanacağım ama eğer kazanamazsam sıkıntı yok arkadaşlar. Bir genel il anket diye bir şey varmış. Bunu bir yapalım isterseniz. Nasıl ya? Abi nasıl kazanamıyorum? <laughs> Neyse bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bir şeyler yapa yapa burada gelişeceğiz. Merak etmeyin. Hemen şuraya bir gidip etkinliğimizi yapalım. Şehir turu düzenli yapacağım. Ve direkt olarak burayı ele geçireceğim. Evet, yine selamlarımızı veriyorum. Arkadaşlar bu arada mobilde böyle oyunlar varsa lütfen yorum kısmı yazın. Elimden gelince tüm oyunları oynamaya çalışacağım. Böyle strateji tabanlı güzel oyunlar varsa yazmanız yeterli olacaktır dostlar. Lan yüzde iki oldu lan. yüzde altı. Evet arkadaşlar, eğim biraz benim kaymış yine. on iki. Atabildiğim kadar atıyorum. Bu da buraya. Bugün belediye başkanı oluyoruz kardeşim. Bugün belediye başkanlığımızı ilan ediyoruz inşallah. Bak inşallah. İstanbul'un yeni belediye başkanı Sezer Paşa olacak. Yanın bakayım kardeşim. otuz iki. Daha yolun yarısına bile gelmedik arkadaşlar. Bizim için daha çok iyi. kırk iki oldu. Şöyle çiçek atmak çok sarıyor. Al bakalım. Evet, şu an yüzde elli dört oldu ama arkadaşlar sanırsam burada yine gelişmek zor. Gördüğünüz üzere. İnsanlar ne kadar bana kalp yapsalar da ben gelişemiyorum burada kardeşim. Bu ne böyle? Evet. Gördüğünüz üzere yüzde seksen. yüzde seksen dört. Al kardeşim çiçek. Al bir tek daha çiçek al. Ne olur bir çiçek daha al ne olur. doksan altı. Hop. Haritaya dön. Tamam, sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Seçim bürosunu kur. İl merkez binasını kur. Başkanlığını da kurdum. Bir anket yapıştıralım hemen. Tamam, Beyoğlu'na gidiyorum şimdi. O galiba arkadaşlar Avrupa tarafı biraz şey. Keşke önce <laughs> Avrupa tarafından başlasaydık. Avrupa tarafında nüfus daha fazla arkadaşlar. Evet, hemen şuralara çiçekleri dağıt. Bugün kardeşim büyüyeceğiz. Bugün gelişeceğiz. Hayır, hayır, genel anket de yaptım. Anlamıyorum. Sonuçlar niye böyle çıkıyor hep?
Evet, şimdi buraya at çiçeği. Ulan adam binanın içine girmiş. yüzde altmış oldu bile. Daha yolun yarısına bile gelmedik arkadaşlar. Çünkü eğim oturdu bakın. Eğim ısındı. Hop buraya. Daha gelmeden haritaya dön. Güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, sonuçlar çıktı. Ee, benim oyum yüzde dört, yüzde altı, yüzde yedi. Ekrem İmamoğlu bile beni geçmiş durumda. Ulan ben niye bu kadar kötüyüm? Arkadaşlar kazanamadık galiba ya. Evet, yüzde yetmiş beş açıldı, yüzde seksen açıldı. Kazanamadık lan. Niye kazanamadık oğlum? Vallahi kazanamadık abi. Deliriyorum. Nasıl kazanamıyorum? Binali nasıl kazandı burayı? Evet. Kazanamadık. Üçüncü sırada bitirdim arkadaşlar seçim sonuçlarını. Oyunun böyle bir sonu ilk defa görüyorum bu arada. Ee, devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. iki bin yirmi dört seçimleri mi? <laughs> Neden olmasın? İstanbul'u bu sefer var. İçinden geçeceğim o İstanbul'u. Gel buraya. Nasıl kazanamıyorum oğlum ben burada bir şeyleri ya? Konseri ver. Şehir turunu düzenle. Kazanamadık arkadaşlar. Demek ki bu bölüm son bölüm değil. Yarın bitme ihtimali serinin çok yüksek bu arada. Lan belediye başkanı Binali oldu ya. Belediye başkanı olmak istiyorum abi. yüzde otuz iki. Alın kardeşim çiçek. Abi bir tek daha çiçek. Çay atıyorum insanlara. Evet, çok güzel. Bak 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 bak. Buradan ta oradan. Gel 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 gel. Bir daha. Alın kardeşim, susamışsınızdır çiçek. Hop seksen dört, seksen altı. Güzel. doksan iki. Tamam, haritaya dön. Bugün kazanacağız abi bu seçimi, merak etmeyin. Hatta var ya, ben bir anket yapıyorum buraya bir. Kağıthane de benim oldu. Oğlum burada çok fazla şehir var lan. Bu adam buraları kazanması normal. Bak normal, kesinlikle normal.
Şehir turunu düzenle. Selamun aleyküm. Yine ben. Herkese çiçek atıyorum. Herkese. Ulan nasıl çiçek attım gördün mü? Şöyle. Oğlum ne oluyor bu çiçeklere? Çiçeğe bak, <laughs> havada kaldı. Evet, burada bir büyü var arkadaşlar. O, oy toplayamayan diye büyü yapmışlar gördüğünüz üzere. Alın kardeşim çiçek ya. Doyurun karnınızı, alın. Çiçek yenilebilir bir şey. Türkiye'de böyle madem. Gel. Evet, yüzde yetmiş beş. yüzde seksen bir. Hadi bakayım. Al bakayım. Bir daha alın. Belki karnınız doymamıştır. Haritaya dön. Of, çok iyi, çok iyi. Her yere gir- geziyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi bu. Genel gör. Genel anket yapalım be. yüzde yirmi üç mü? Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Fatih'i nasıl kaybettik biz? Ya da Fatih'e hiç gittik mi? Gitmedik. Gitmedik gitmedik. Burada da bir şehir turu. Selamünaleyküm. Yine ben. <laughs> Lan ne yüzsüz adam. Herkese herkese gidip bir şeyler söyleyip duruyorum. İnsanların sevgisini kazanıyor. Yani bu bence daha etkili bir sonuç arkadaşlar. İnsanların etkisi sevgisini kazanmak. Ama bu camiye çiçek atınca havaya uçuyor. Oğlum buradan niye bu kadar insan var? Telefonuma mesaj geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hala mesaj geliyor. Mesajlarım akmaya baş... Oğlum ne oluyor? Evet arkadaşlar. Mesaj atıyorlar. yüzde kırk sekiz. Evet. yüzde yetmiş altı. yüzde seksen sekiz. Hadi bir de buraya atayım bir daha. Hop bir de buraya. Ulan önüne attım çiçeği, alsana oğlum. Tamam. Güzel. Fatih benim. Ama ne yapsam da buraya ele geçiremiyorum arkadaşlar ben. Buralar C H P'ninmiş, tamam. Bakırköy. Bakırköy. Ee, burada bir de yine aynı şey yapacağım arkadaşlar. Bugün belediye başkanı olamadık ama iki bin yirmi dört seçimlerinde kesinlikle olacağız.
Nasıl olamadım onu anlamıyorum. This is impossible abi. Yani bir, bir, birçok tarafı ele geçirdim. Evet. Evet. Çok güzel. Ya yüzde yüz oldu. Daha neyi bekliyoruz? Heh, güzel. Çok güzel. Anket. Bakırköy de benim. Biraz gün geçelim. Geç abi günlere. Bu kadar gün bize fazla. Özel korumalarım benim nereye gidiyor ya? Özel korumalarım hepsi kaçmış. bin dört yüz on bir paramız var. Ee, geneli gör. Genel anket. Genel il durumu. İyi, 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 çok güzel. Evet arkadaşlar, yani görüyorsunuz. Şimdi Büyükçekmece'ye gidiyorum. Turan taktiği yapacağım çünkü. Yapıştır şehir turunu. Geneli görmek lazım. İnsanların kime oy verdiğini bilmek lazım. Lan bu otobüs niye bu kadar hızlı? Büyükçekmece'de biraz zor gibi arkadaşlar. Otobüs bayağı hızlı geçiyor. Geziyor. Konuşamıyorum. Makine gibiyim. Oğlum bu otobüste bir şeyler var ha. Otobüs bozuk arkadaşlar. Lan ben sürecektim var ya şimdi bu otobüsü. Evet gençler alın çiçek toplarsınız. yüz otuz sekiz. Oğlum ne oluyor? <laughs> Elim bozuldu. Arkadaşlar Büyükçekmece'de bir olaylar dönüyor bence. Normal değil Büyükçekmece. Şuna bakar mısınız? Güzel. yüzde altmış altı.
yüzde yetmiş dört. yüzde yetmiş yedi. Ulan yol bitti ya. Tamam harita dön. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bence çok kazançlı çıktık arkadaşlar. Yapıştır anketi. yüzde otuz mu? Dalga mı geçiyorsun canım? Ben var ya buradan uçarım abi, gel. Bir daha yap. Heh. Bir, bir parti daha. Lan tüh be. Yani şu an arkadaşlar daha ne yapayım ben ya? Şuna bakar mısınız ya? Ben daha ne yapayım? Büyükçekmece'yi ele geçirdik. Bahçeli evlere gidiyorum buradan. Bugün uçuyorum arkadaşlar. Bugün hiçbir yerde durmak yok. Burada ben var ya bunları yapsam bile bence bir şeyler alırım. Gördün mü? dokuz aldım bile. Geri git bakayım mı? Ne oluyor lan? Lider ne oluyor oğlum? Oğlum. <laughs> Lan. Niye Üsküdar diye bir şey çıktı? Aa, çok ayıp. Eyüp Sultanlıyım ben. Arkadaşlar şu an e, garip olaylar dönüyor. Ben niye ismimi üç K ile yazdım bilmiyorum ama. Lan ne oluyor? <laughs> Oğlum oyun garip hareket. Dur bakayım bir. Haritaya bak bir. Bak iyiyiz değil mi? Tamam, Bakırköy'le Büyükçekmece elimizden uçtu gitti. Oraları hemen alalım abi. Beyoğlu'nu da ver. Hadi hadi parti yapıyorum buralarda hadi. Kağıthanemi de ver. Buralara uçuşamazsınız kardeşim, gel buraya. Tamam, yüzde elli iki de buradan aldık. Bahçeli evlerimi de verin. Bahçeli evler benim değilmiş zaten. Almamışım orayı daha. Ama yani alırım ben böyle giderse. Hmm, genel bir anket yapalım. yüzde yirmi sekiz. Bak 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 bak. Bu buralar ne böyle? İnsanların hemen fikri değişiyor ya. Şöyle uzun bir şey yaparsam nah değişir. Gel buraya.
Hı, yüzde kırk bir aldık. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hemen işte parti faaliyette. Bir de billboard. Ah be, asamıyoruz. Az önce garip bir olay yaşadık arkadaşlar. Doğum tarihi birdenbire Eyüp Sultan oldu bizim. yüzde üç güzel. yüzde sekiz. Hadi bakalım. yüzde on yedi. Hop. yüzde yirmi iki. Ulan bir kişi alıyor sadece şu çiçekleri ya. Kardeşim ben bu çiçekleri full stokladım bakın. Malum ekonomi kötüleşti, hemen kötüleşmeden önce tüm çiçeklerin hepsini aldım. Şimdi dağıtıyorum size işte. Alın kullanın. Ya belediye başkanı nasıl Binali oldu onu anlamıyorum ben ya. Herkesten daha çok miting yaptım. Her şehri geziyorum abi. Güzel. yüzde elliyi geçtik arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki buraya bin kişi geldiyse beş yüzü bizi seviyor. Haydi bakalım. yüzde elli beş. O bak makine olayım mı? Evet, yol bitti. Oğlum ne oluyor bak. Allah Allah. Sürekli garip garip olaylar yaşıyoruz ha. Haritaya dön. Anket. Bahçeli evler de benim. Bağcılar. Ee, Bağcılar'da şöyle bir anket yapıştır abi. Tamam. Bağcılar'da bir nokta elli dört oy aldık bile. Bir anket daha yapacağım şimdi. Hop, on olduk. Ee, hemen şöyle gel. Bir şehir turunu yapıştır. Selamun aleyküm. Bugün de buraya giriyoruz. Binali'yi geçmemiz lazım. İtfaiyelere çiçek atıyorum. Ama arkadaşlar sanırsam ben buradan büyüyemeyeceğim. Bakar mısınız? yüzde on bir ne ya? Dalga mı geçiyorsun canım?
yüzde yirmi iki. Evet anca. Oğlum yüzde yirmi yedide dalga mı geçiyorsun? Evet. Tamam. Buradan buraya. yüzde kırk sekiz. Al hadi sen de yüzde kırk dokuz etti. Oğlum nasıl bir oy oranı var lan burada? Bebekler mi geldi anlamadım ki. yüzde elli dokuz. yüzde altmış altı. Hadi vermiyorum hadi. Tamam güzel, çok güzel. Anket yapıştır. Bugün Binali'yi geçiyoruz abi. yüzde kırk altı. Adama, adam olana çok bile, hadi gel. Hiç kimse bir yeri de ele geçiremedi. Tamam, çok güzel. Kaç gün kaldı? otuz beş gün. Artık otuz günümüz var. Evet arkadaşlar, seçimi e, inşallah kazanacağız. Yani anlamadım ben bu olayı ama. Genel anket yapıştır. İstanbul genelinde otuz, yüzde otuzluk oy aldık. Lan oğlum. Şş, alo. Hayırdır? Ne oluyor? Ümraniye'ye de ver. Bu insanların hemen fikirleri değişiyor. Ben anlamıyorum. Gittiğimiz yol aynı kardeşim. Niye fikirleriniz değişiyor? Bak ya. Zeytinburnu'mu verir misin? Bir daha olmasın lütfen. Konser yaptığım yerler kalıcı oluyor genelde arkadaşlar. Yani oraları alamıyorlar. Gazi Osman Paşa. Hmm, buraları artık bir sonraki bölüm alırız arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan bu ne lan? Vay imposter. Seni ben gördüm. Sen nane yemedin mi şimdi? Oğlum ben buraya hiç gelmedim. <laughs> Ben buraya nasıl hiç gelmedim? Ataşehir benim nasıl olmaz ya? Neyse arkadaşlar, hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.